Evet arkadaşlar hepinize selamlar. GPN vlog ile karşınızdayız. Yeniden hepimiz toplandık. İbo özellikle ve Mehdi. Birlikte güzel bir antrenman yapacağız. Böyle bir günümüz İbo şey aldı, izin aldı. Hastayınca cebani edip antrenman yapıyoruz. İbo'dan bir hareket arkadaşlar. İbo s Niye? Atmıyorsun ki yani. Randolph şöyle geliyor anasını Nasıl atıyor? Benimkisi de kötü geliyor. Ben atıyorum. Çek. Vav wow, çok yüksekti O lan? la? <laughs> Niye taklala? <laughs> <laughs> Niye taklala? gitmez Arkadaşlar İbo pes edip gitti Bizden başka yere gitti bir taklayı atamadı diye çektim taklayı sinirlenip gitti. Pes etmemek lazım. Pes edersen yapamazsın. Boşan buradan söylüyorum. Hiçbir şey yapamazsın yani. Biz de antrenmanımıza devam ediyoruz. Adeli bot en çok takla atan yarışması yapıyorlar. Kimen çok elde ters sakla atar. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5 6, 6, 6, 7, 8, 8 9. <laughs> İyi de ama. Ben, ben 6 falan yaptım. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 geçtim. 7, baya geçtim dört beşte falan geçti değil mi? Hatırlıyor hatı, musun küçük bir atakta sen beş tane falan atıyordun. Ben üç tane, iki tane Az atıyordum ben. Oha lan. Oğlum <conclusions> <Sessizlik> <ajaibliyorum> <laughs> <t recognition> Ne yapıyorsun Mehdi? İbo sinirli sinirli geldi böyle arsız havalı bir şekilde bizi dövüp gitti. Ya Rabbi Türkiye'de yaşıyoruz. Para var, nargile var, cennet. Bra. Evet arkadaşlar İbo Mehdi'nin üzerinden takla atacak. Daha doğrusu Adem Mehdi'nin üzerinden İbo da Çek. sinirli. Ah. Şu, tamam çekmiyor. Arkadaşlar İbo sinirli. Şimdi Adela buradan basıp Mehdi'nin üzerinden takla atacak. Dua edin Mehdi ölmesin. Tamam. Mehdi geliyor. İbo Reis de kenarda bekliyor. Tamam. Ucuyla geçti. <laughs> <laughs> <Bana sıkıcı. gülüyor> İbo Reis salıyor arkadaşlar. <laughs> İbo düşürdü. İbo Reis. nasıl takla ne oluyor? Anladım. <laughs> İbo abi niye vuruyorsun bana? İkili mi? Yok ikili değil şu anda. Bir, iki ve üç. <laughs> <laughs> Reis de var. İbo reise güven. <laughs> Sin çekmiyorum Mehdi çek. <gülüyor> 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 Bak. Mehdi kolay aslında. Tek atarsın. Kolay mı? Yok <laughs> çok kolay. Sen geçin. Lan seni şey çekmiyorum. <laughs> İbo sinirlendi ve gücü arkadaşlar. O <laughs> Gel baştan Evet arkadaşlar antrenmanımızı yaptık. Ee, şimdi de eve doğru gidiyorum. Bakalım yemekte ne var. Onları da size göstereyim. Bu arada tek gidiyorum çünkü onlar gelmek istemedi. Ben daha hasta. Böyle bir hastaydım. Üşüttüm falan bayağı kötü oldum. Dedim ki bir kere daha hasta hastalanmayayım diye. Direkt eve geçin dedim. Üşümeyim dedim. Eve doğru gidiyorum şu an. Arkadaşlar eve geldim. İboris de buradaydı. Biz birlikte kaçtık. Burada da şeyimiz var. Bir çorba içtim. Burada da ne diyorlar Onun adını unuttum. Rusya'da greşka diyorlar. Türkiye'de de satılıyor ama kilosu ya 20 ya 40 lira. Yani gerçekten çok pahalı. İçimde dost süt ekliyorum. Fena bir şey oldu. İbori selamun aleyküm. Niye çekiyorsun onu beni? Niye çekiyorsun ya? Tamam. Abi sen niye sinirleniyorsun ki? Çekinci ne oluyor yani? Ne bu trip? Tamam arkadaşlar bu kadar.